Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısı. 1. Başlık, HEPSİNİ SEN YAPTIN HACI. Bu ara sinirleri çok bozuk. Neyi tutsa elinde kalıyor. Ekonomistim, kitabını yazdım dedi, Şimşek'in elinde patladı. Yoksulluk yokluk bitti, tarihte kaldı dedi. Milletvekilleri pazar yerlerine sokulmadı, yuhalandı, kaçtılar. Evlerinden, lüks tatil sitelerinden çıkamıyorlar. Tüm atamaları kendine bağladı, imza atmaktan yemek yemeye bile vakti yok. Zaten rahatsızdı, sinirlendikçe epilepsi nöbetleri arttı. Geçirdiği operasyonlar sonrası metastaz durumu var. Ben hacı'yı pohpohlayıp oyalarken, altındaki koltuğu çekiverin. O kadar zahmete giriverin gari. Tamam be hacı kızma, hepsini sen yaptın. Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde ne varsa tamamını sen yaptın. Kurtuluş Savaşı'nı da, Sakarya ve İnönü Meydan Muharebelerini de, Büyük Taarruz'u da, düşmanı İzmir'den denize dökmeyi de sen tek başına yaptın, tek başına. Sümerbank'ı sen kurdun, şeker fabrikalarını sen yaptın. Tüpraş'ı, Petkim'i, demir çelik fabrikalarını, tüm barajları, tüm elektrik şebeke sistemini, tüm üniversiteleri, tüm hastaneleri, tüm okulları, tüm altyapı yatırımlarını, tüm sulama şebekelerini hepsini sen yaptın. Bizi 1976 yılında G-20'ye sen soktun. Tek başına yaptın. Senden önce bizler İslam'ı bilmez idik. İmam olarak başımıza geldin, hepimize dinimizi, diyanetimizi sen öğrettin, sen. Senden önce, ölülerimizi yıkamasını, gömmesini bilen yoktu. Çukura atar, döner giderdik. Sen bizim başımıza gelmeden önce, bizler yer sofrasında aynı çanağa kaşık sallayan, aylarca yıkanmayan, çalışmayan, eşkıyalık yapan, çalarak yaşayan, delik ayakkabı giyen bir güruh idik. Bizleri medeni hale sen getirdin. Aziz Sancar'ı da sen yetiştirdin, Fazıl Say'a piyano, rahmetli Aşık Veysel'e bağlama çalmasını yine sen öğrettin. Görgülü olmayı, gösterişten kaçınmayı, mütevazi olmayı bile bize sen öğrettin be hacı. Oldu mu? Hepsini tek başına yaptın. Kardeşçe, barış içinde yaşamayı bize sen öğrettin. Ya bizler, bir işe yaramayan gereksizler ne yaptık? Ülkemizi bölecek, milyonlarca Müslümanın kanını akıtacak, ölümlere, yıkımlara, göçlere, doğal kaynakların emperyalist devletler tarafından çalınmasına yol açacak olan Büyük Orta Doğu Projesi'ne destek verdik, ülkenin içine ettik. Başlı başına bir CIA projesi olan FETÖ denen hainleri, devletimizin en hassas birimlerine soktuk. Bakanlıkları çeşitli tarikat ve cemaatler arasında paylaştırdık. Hala da aynı yemeye devam ediyoruz.
FETÖ ile birlikte Türk ordusuna karşı kumpas kurduk. Binlerce yıllık devlet sırlarımızı, utanmadan anamızın donunu sokak ortasına atar gibi, CIA ve PKK'nın önüne attık. Allah bizim belamızı vere. Çözüm süreci diye bir tuzağa düştük. PKK'yı güçlendirdik. Valilere ve komutanlara, aman PKK'lılara yumuşak davranın, sakın ellemeyin, diye yazılı emirler verdik. Gözümüze sokar gibi binlerce metre tünel kazdılar, barikat yaptılar, her yeri patlayıcılarla donattılar, biz görmedik duymadık işitmedik diye üç maymunu oynadık. Maymundan daha aşağı varlık olduk. Allah bizi kahrede. Sattık, savdık, çaldık, çaldırdık. Dünün, bakan piçleri, dolar avro zengini oldu. Bakanlarımız, İranlı bir dolandırıcının önüne yattılar, avantaları kaptılar. Haram havuzları kurduk, tetikçi gazetecileri besledik. Millet sıkıntı içindeyken, biz milyarlarca liralık saraylarda har vurduk, harman savurduk. Allah bizim cezamızı tez zamanda verecek. Ya hacı! Cahil insan rahatça yalan söyler. Niye bilir misin? Cehaletinden dolayı kendi bilmediklerini, dünyada yok zanneder de ondan. Cahil insan, dürüstlüğü, erdemli olmayı, namuslu kalmayı bilmediğinden, bu değerleri toptan yok sayar. Cahil insan okumaz, danışmaz, paylaşmaz, hep alır. Fakirin son lokmasını ya alır, ya da yandaşına aldırır. Cahil insan horoza benzer hacı. Neden mi? Dünyada, kendi ayakları bokun pisliğin içinde iken, etrafına bağıran, kasılıp poz kesen başka bir mahluk yaratılmamıştır da ondan. Fransa'nın sembolü horozdur. Rabbim ve milletim bizleri bağışlasın be hacı. Sağlık ve başarı dileklerimle 2 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu, Doğru Parti Kurucu Genel Başkanı. 31 Ağustos, 2024. 2. Başlık, Akkuyu'ya hiç gerek yok. Akkuyu nükleer santralı niçin yapılıyor? Enerji açığımız var, eksiğimizi kapatalım diye, değil mi? Enerji açığımızı kapatırken tüm dünyanın nükleer santral yapımından vazgeçtiğini, sürdürülebilir, çevre ve insan dostu enerji kaynaklarından rüzgar güneş enerjisine yöneldiği gerçeğini de göz ardı etmemek gerek. Akkuyu nükleer santralı olayı baştan sona ihanettir, Divan-ı Harplik bir olaydır. Türk milleti olarak elimizde Bahçeli gibi muazzam güçlü bir enerji kaynağına sahip olduğumuzu da hiç unutmamız şarttır. Çevrenize iyice bakın, Bahçeli'ye inanan ve onun dönme hızına yetişemeyen ülkücüleri başları dönmüş bir vaziyette, sersem sepelek dolaşırken göreceksiniz. Nasıl başları dönmesin, Bahçeli aynı konuda birbirine taban tabana öyle zıt şeyler söylüyor ki, çocuklar tepe sersemi olmuş gibiler.
Örnek verelim. Bahçeli'nin 69 yaşındayken, Erdoğan için söyledikleri, MHP grup toplantısı. Önce özerkliğe arkasından Kürdistan'a açık kapı bırakandan Cumhurbaşkanı olmaz. Türkiye'yi birbirine düşürmeye azmedenden, toplumu kamplara ayırandan Cumhurbaşkanı olmaz. Şehitlerin vebalini ve kanını taşıyan bebek katili ile müzakere yapandan Cumhurbaşkanı olmaz. Vatanı bölme, milleti 36'ya ayırma hedefinde olandan Cumhurbaşkanı olmaz. Hukuka saldırandan, adaletten kaçandan, rüşvetlere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz. Villalara balya balya dolar yığandan, kamu arazilerini zimmetine geçirenden, evdeki paraları sıfırlarken haysiyet ve inancını sıfırlayandan Cumhurbaşkanı olmaz. O zaman 20 senedir MHP Genel Başkanlığı yapmakta olan 69 yaşındaki Bahçeli, Erdoğan'ı, vatana ihanet, toplumu bölme, şehit hatırasını çiğneme, PKK önderi ile görüşme, Türk milletini 36 parçaya ayırma, hukuku adaleti çiğneme, hırsızları kollama, evinde avanta dolar bulundurma, kamu arazilerini zimmetine geçirme, haysiyetini ve inancını sıfırlamakla suçluyor. Bahçeli'nin yaşı 70 olduğunda, yani daha da olgunlaştığında ise, tüm televizyonların önünde şunları söylüyor. Önümüzdeki Cumhurbaşkanı seçimlerinde MHP olarak Cumhurbaşkanı adayı çıkarmayacağız. Bizim Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Erdoğan'dır. Bahçeli, bu sözleriyle MHP'deki milletvekillerini ve tüm ülkücüleri Erdoğan'ın altına koymakta, kendisinin aday olmaya cesaretinin bulunmadığını kanıtlamakta ve kendisinin bir vatan haini, bir hırsız, bir zimmetçi diye suçladığı Cumhurbaşkanlığına layık görmektedir. Bugünkü 77 yaşındaki Bahçeli'nin ne düşündüğünü anlamak için ya Ferdi Tayfur'a, ya Yüzükçü'ye, ya Ali Koç'a sormak lazım. Bahçeli'deki dönüş hızına bakar mısınız? Matrix filmindeki Neo olsanız yetişemezsiniz. Bahçeli'deki bu dönüş hızının yarattığı enerji Akkuyu nükleer santralının üreteceğinden kat kat fazladır. Bağlayın Bahçeli'yi büyük bir dinamoya, işte size bedava enerji. O döndükçe, yaratacağı enerji ile ülkenin tüm açığını kapatır. MHP milletvekilleri, MHP teşkilatları, ülkücü gençler. Sizler bu gerçekleri görmüyor musunuz? Sizler vatansever milliyetçiler misiniz? Yoksa, Bahçeli milliyetçileri olarak anılmak mı istiyorsunuz? Genel başkanınızın bu dönüşüne sizler akıl erdirebildiniz mi? Davanıza bir ömür vermiş büyükleriniz neden uzaklaştılar? Yoksa, MI6 mi 6, hepinizi efsunladı mı? Yazıklar olsun hepinize, vatan için can veren ülkücü şehitlerinin yüzlerine, mesela Adana'da, öğretmen lojmanında diğer 5 öğretmenle birlikte katledilen yeğenim Özcan Doyuk'un yüzüne nasıl bakacaksınız?
Hele siz Bahçeli Bey, yüzlerce Türk askerini, Türk polisini, Türk vatandaşını ama, Takarov tabanca ile ama domuz bağı ile, katleden, Gaffar Okkan ve 5 polis evladımızı öldüren Hizbullah katillerinin başının elin tutup, havaya kaldırdınız ya, Türk milliyetçileri sizi nefretle anacak. Sağlık ve başarı dileklerimle 1 Eylül 2024. Rıfat Serdaroğlu. 3. Yazı. 3. Başlık, Fiili durum, yasal durum. Emperyalist devletlerin emriyle ve AKP'nin izniyle yurdumuza sokulan milyonlarca sığınmacının yarattığı demografik krize ve anayasal yetki aşımına çare bulmak için Bahçeli, Türkiye'yi faşist dikta demek olan tek adam rejimine götürecek anayasa referandumunu desteklemiş ve şöyle demişti: mevcut durumu yani fiili durumu, yasal durum haline getirmek zorundayız. Fiili durum, hukuka uymayan, zorlanarak gelinen durum demektir. Yani ahı gitmiş vahı kalmış Bahçeli, ömrünün son günlerinde Türk milletine şunları söyleyerek ihanetin daniskasını yapıyordu. Arkadaşlar, biz bir halt ettik. Halen yürürlükte olan anayasa ve yasaları defalarca ihlal ettik, zorbalıkla, YSK'yı kullanarak, hileyle başkanlık sistemine geçişi sağladık. Başımızdaki patron laf dinlemiyor ki. Dediği şu, bizim tek kurtuluşumuz başkanlık. Ya olacak ya da bizim yolumuz Silivri'ye mutlak düşecek, ben bunları bilerek yapıyorum. Değerli arkadaşlar, eğer başkası böyle bir şey yapsaydı, darbe yaptılar diye ortalığı ayağa kaldırır, AB'ye ve ABD'ye yetişin bize darbe yapıyorlar diye bağırırdık. Yarın ne olacağı belli olmaz. İktidardan düşersek, bizim 7 sülalemizi ağlatırlar. Gerçi bu ülkede benim sülalem yok ama, sizlerinkinin başına ne gelir, bilemem. Bu yüzden öncelikle kanunsuz olan bu durumu, yasal hale getirelim. Boğazına kadar suça batmış eski İmam Adalet Bakanı ise kürsüden bas bas değil, tiz tiz bağırıyor, bu parti, Tayyip Partisi'dir. Yaylanarak yürüyen bakan gerçekte şunu diyor. Yemişim sizin anayasanızı da, Cumhurbaşkanının bağımsızlığını da ayol. O bize bağlı olmasa da, her kongrede don değiştirir gibi başbakan değiştirse de, biz ona köküne kadar bağlıyız. Çarpılmaktan korkmasak, tapacağız bile ayol. Erdoğan'ın tek başına yönettiği AKP hükümetlerinin yaptığı bu fiili durum, laik cumhuriyete yapılmış bir darbedir. Bu suçun cezası Yüce Divan'da yargılanmaktır. Hiç düşündünüz mü, Erdoğan bu kadar büyük bir kanunsuzluğu nasıl yapabiliyor? Halk tabiriyle, köpeksiz köy bulmuş değneksiz dolaşıyor.
Yüksek Yargı Başkanları Rize'de Emine Hanım'la çay topluyor, Genelkurmay Başkanı nikah şahidi kuvvet komutanları sadıç olmuşlar, Anıtkabir'de bile AKP'li elemanların slogan atmalarına engel olmuyorlar, aydın geçinenler karanlığa kaçmışlar, medyanın çoğunluğu satılmış, iş dünyasının ve STK'ların dilleri bağlanmış, omurgaları alınmış, muhalefet partilerinin genel başkanları kendi partililerini boğmakla meşguller. Bu kadar ilkesiz ve korkak zavallıların bir araya geldiği bir ülkede Erdoğan, başkan da olur, halife de olur, sultan da olur. Ah ülkemin bakarkör aydınları ah! Size fiili durumun nasıl yasal hale getirildiğini anlatıp, yazıyı izninizle bağlayalım. Oldukça seçkin görünüşlü bir bayan uçakla İsviçre'den dönmekteydi. Yanında oturan rahibe, özür dilerim peder, sizden bir yardım isteyebilir miyim, diye sordu. Rahip, elbette kızım, senin için ne yapabilirim? Kadın açıkladı, işte benim problemim. Kendime bu epilasyon aletini aldım ve oldukça yüklü bir para saydım. Sanırım limitlerin oldukça üzerine çıktı ve gümrükte elimden alırlar diye korkuyorum. Acaba gümrükten geçişte bunu cübbenizin altına saklayabilir misiniz? Rahip, tabii ki yapabilirim evladım ama biliyorsunuz ki ben yalan söyleyemem. Kadın, çok temiz ve dürüst bir yüz ifadeniz var peder, eminim ki size soru sormazlar, dedi ve epilasyon aletini pedere verdi. Uçak indi. Peder gümrükten geçerken görevli, peder, bildireceğiniz herhangi bir gümrüğe tabi eşyanız var mı, diye sordu. Bunun üzerine peder, başımdan kuşağıma kadarki bölümde açıklayacağım herhangi bir şey yok evladım, dedi. Bu yanıtı garip bulan gümrük memuru, peki kuşağınızın altında kalan bölümde ne var, diye sordu. Peder yanıtladı, kadınların kullanımı için tasarlanmış mükemmel küçük bir alet var, fakat henüz hiç kullanılmadı. Görevli kahkahadan kırılarak, tamam peder geçebilirsin, dedi. Ey bademler, gördünüz mü fiili durum nasıl yasal hale getirilirmiş? Bırakın imamı da kendinize bir rahip bulun. Sizleri belki rahip kurtarabilir. Çünkü insanlık sizler gibi hem sürekli çalıp hem affet bizi Rabbim diyen Müslümanı şimdiye kadar görmedi. Sağlık ve başarı dileklerimle 31 Ağustos, 2024. Rıfat Serdaroğlu. 4. Yazı. Başlık, 30 Ağustos mu, o da ne ki? 30 Ağustos kutlama törenlerinin bazı valiler tarafından yasaklandığını duyduk. Ben de 13 ilin valiliğini arayarak, 12 tanesinden törenler hakkında bilgi aldım. İzmir Valiliğinden soruma ne e-posta ile ne de WhatsApp üzerinden yanıt alamadım. AKP'li İzmir Valisine göre, 3 dönem İzmir Milletvekilliği 50 ve 55.
Hükümetlerde Sağlık ve Devlet Bakanlığı yapan, şu an ise 61 ilde teşkilatlanmış Doğru Parti'nin genel başkanı olan Serdaroğlu, İzmir protokol listesinde yok. Değil İzmir valisinin, onun patronunun bizi listeden silmeye gücü yetmez. Ama ne kadar kripto FETÖ'cü varsa, hepsini yakında her yerden sileceğiz. 30 Ağustos törenleri, iptal edildi mi, soruma aldığım ilk yanıt genelde şu şekilde idi, ne münasebet efendim, yok öyle şey, tabii ki kutlanacak. Tören programını okuyup bana fakslar mısınız, diye sorduğumda, aldığım yanıtlar aşağı yukarı aynıydı. Sabah 9.00 Atatürk anıtına çelenk koyulması ve saygı duruşu. Saat 10.00 Valilik makamında yapılacak kutlama ve tebrikat töreni. Saat 10.30 törenlerin sona ermesi. Peki, halkın katılımı, resmi geçit törenleri, panel ve açık oturumlar, müzik dinletileri, kutlamalar vesaire. Yanıt, efendim güvenlik gerekçesi ile diğer törenlere izin veremiyoruz. Hem bazı illerde belediyelerin programlarına izin veriyoruz. Bunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Türk milletinin değil, Erdoğan ve AKP'nin valileridir. Bunların gözleri IŞİD'i veya PKK'yı tehlike olarak görmez ama milli bayramlarımızı güvenlik açısından çok tehlikeli görürler. Türk milletinin namusu ve gururu olan milli bayramlarımızın kutlanması en başta bu valileri rahatsız etmektedir. Sırasıyla FETÖ, IŞİD, PKK, Hizbullah ve Bademler de bu kutlamalardan hem rahatsızdırlar hem de şikayetçilerdir. Valilerin büyük çoğunluğu suça bulaşmışlardır. Takibimizdedirler. Şu soruların yanıtını AKP valilerinden istiyoruz. Sayın Vali, 15 Temmuz gecesi FETÖ CIA kalkışmasından sonra, Sala ile meydanlara çağırdığınız az sayıdaki halkı, mafya tetikçilerini, sığınmacı katillerini korudunuz da, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak isteyen Türk milletini mi koruyamıyorsunuz? Milli bayramımı kutlayamıyorsak, demek ki bizler esiriz. O zaman, esarete başkaldırmak için elimizde bayrağımızla meydanlardayız. Bizi engelleyebilecek misiniz? Hadi, yüreğiniz yetiyorsa engelleyin. Bence bu sorulara, AKP Ülkü Ocakları Başkanı, Bahçeli yanıt vermelidir. En milli, en milliyetçi, hem de has Arap milliyetçisi, en ülkücü, AKP'nin en büyük destekçisi, klasik oto koleksiyoncusu Bahçeli'dir. Ondan büyüğü var mı? Ayrıca Bahçeli bugünden itibaren, IŞİD liderlerinin yetiştirdiği 15 yaş altı genç militanlarının ve 50 yaş üstü, IŞİD kurucu liderlerinin Türkiye'ye gelişlerini kolaylaştırmak için, o bitli mitilini, habura serecek.
Hani, Türk askeri ve Türk polislerinin katilleri PKK'lı militanları karşıladıkları yer vardı ya. Hah işte orada Bahçeli. Yeter ki patronu mutlu olsun. 30 Ağustos ne ki? Araplar rahat etsin, aman üzülmesin çadır bedevileri. Kim takar Türk milletini, nasılsa hepsi koyun gibiler. Sağlık ve başarı dileklerimle 29 Ağustos, 2024. Rıfat Serdaroğlu. Bu yazı Rıfat Serdaroğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.